Doğuda evime saldırsınlar, İstanbul'da polis olduğumu öğrenip evimi taşlasınlar. Yanımda Çorumlu Yaşar diye devremi omuz omuza çalıştığım arkadaşımı şehit vereyim. O öldü şehit, biz yaşıyoruz terörist. Ne güzel memleket. İki örnek vereceğim. Bu KHK ve yargılamalarla ilgili ne kadar düzensizce yapıldığını ki bunu birçoğumuz biliyoruz zaten. İlden ile bile bunun değiştiğinin farkındayız. Benim istinaftaki mahkemem aynı durumda Diyarbakır'daki bir devrem ilk duruşmada beraat ediyor. 701 sayılı KHK ile ihraç olduğum kendi abim ilk duruşmasında beraat etti. Üst mahkemede de beraat etti. Yaklaşık 2 yıldır göreve dönmeyi bekletiliyor. Şunu söyleyeyim. Zekeriya Altınok belki çoğunuz biliyordur veya bilmiyordur. Polis memuru benim devrem. Bu kardeşim 1,5 yıla yakın nezarette tutuklu, hain olarak ilan edildi. 1,5 yıldan sonra kardeşim beraat etti, çıkardılar ve bize askerlik 10 yıldan sonra muaf olduğu için devrem 2 aylık askerlik yapmış birisiydi. 4 ayını tamamlaması için askere çağırdılar ve Ağrı Doğu Beyazıt İran sınırına askere gönderdiler. Askerde şehit olan devreme Hulusi Akar, şimdiki Milli Savunma Bakanımız plaket gönderdi. Şehit askerimiz diye küçücük bebeğine kıyafet giydirdiler. Kusura bakmayın, biraz sinirim, heyecanlıyım. Yaşarken 1,5 yıl hain polis olan devrem bayrağa sarıldı, şehit asker oldu. Şimdi ben size soruyorum. Bu nasıl bir yargı, bu nasıl bir adalet vekillerim? İkinci bir örnek, buradan da Ayşe Özdoğan kardeşimizi unutmanızı istemiyorum. Şu anda kanserin son evresinde olduğu için KHK TV'de izliyoruz. Kendisi 9 yıl hüküm giymiş. Takip ettiğimiz için biliyoruz. Bir an önce vekillerime de bunu hatırlatıyorum. Lütfen bu olayın üstüne gitmenizi istiyorum. Bir anneyi, bir aileyi yaşamının son evresinde bu şekilde bu kadar mahkumiyete, mağduriyete, bu duruma düşürmenin hiçbir anlamı yok diye düşünüyorum. 2015 yılında Kasım ayında Antalya'ya görevlendirildim. G20 zirvesi için Cumhurbaşkanı koruma görevine 10 gün kusursuz bir şekilde görev yaptığım için tarafıma taltif verildi. Ve dosyamda şu anda sicilleri bende mevcut, o TEM şubedeki polis memurlarının. Ve o belgeye, vekillerime de verebilirim dosyamı, o belgeye hiçbir müdür, TEM şube müdürü, diğer müdürlerin imzası yok. Sadece 2 tane bir polis memuruna belge sundu diye dosya doldurtmuşlar. G20 zirvesinde Cumhurbaşkanı koruma görevinde ben orada FETÖ'cülerle konaklamışım.
Daha size daha kötüsünü söyleyeyim. 2010 yılında Konyalıyım, Ilgın, Sahip Ata Termal Otel'de balayı gecemmiş. Ben ne zaman kaldım diyorum, İstanbul'da görevliyim. Dosyama bakınca öğreniyorum 17 Temmuz 2010 yılı dosyama koymuşlar. Eşimle balayı gecesinde konakladığım bölgemizin meşhur Sahip Ata Termal Oteli'nde FETÖ'cülerle konaklamışım göstermişler. Buna inanabiliyor musunuz? Dosyama koyan polislerin sicilleri dosyamda ve bu zamanı geldiğinde o polislerden de davacı olacağım. Yüce ahirette de dünyada da davacıyım. Fazla uzatmak istemiyorum. Yani şunu anlatmak istiyorum. Şimdi böyle saçma sapan bir gerekçelerle örnek veriyorum size. Bunların birçoğu benim durumumda arkadaşlar. Bir örnek daha veriyorum. 2009 yılında Kimse Yok Mu Derneği'ne bir mesaj atılmış. Polis okulunda öğrenciyken almış olduğum hattan rahmetli babamın bir SMS attığı bu dosyama delil diye sunulmuş. Daha sayabilirim, daha birçok şey sayabilirim. Bunların hepsi benim için delilmiş, terörist olmam için. Ne güzel terörist değil mi? Doğuda evime saldırsınlar, İstanbul'da polis olduğumu öğrenip evimi taşlasınlar. Yanımda Çorumlu Yaşar diye devremi omuz omuza çalıştığım arkadaşımı şehit vereyim. O öldü şehit, biz yaşıyoruz terörist. Ne güzel memleket.